Kadolost 5. ayını kutluyor. Glam hoş geldin.
S2G'yi görüyoruz şu an Timber. Daha da yer arıyor galiba kendine. En azından daha yerleşecekler gibi. Evet. İki oyuncumuzu kaybettik. Çok early fight oldu ya. İşte bu sıkıntı. Oyunun bu kadar başında iki oyuncu kaybetmek ne yazık ki bizim için biraz sıkıntı. Ve kaybettiğimiz takım da Beşiktaş. Beşiktaş da bizim hemen altımızdaydı. Galiba üstümüze çıktı.
Yok.
Çıkamadı mı?
Yok. İki altımızdaydı. 2 puan, 1 puanla gerimizde.
Bir puan. Evet. Şu an puan 128, 129, 130 çok.
Abi S2G'nin bir kere sıçması lazım.
Evet. Bizim başımıza gelen keşke S2G'ye gelseydi ya.
Kapanıyor bir daha. Safe'deyiz.
Belki de bilerek bizi oynadı Beşiktaş. Bizim oyuncularımızın orada olduğunu biliyorlardı. Tam yan yana rakip olduğumuz için bilerek bize kafa atmış olabilirler. Oluyor böyle şeyler çünkü PUBG'de.
Tabi tabi.
Sıralama için.
Strateji abi, ona bir şey diyemezsin yani.
Tabii canım, ne diyeceksin? Hepsi Türk takımı.
Bak mesela şimdi normalde benim kanala hiç bit gelmez bilirsiniz. Adam mesela bak tanımadığım birisi 5000 bit attı. Şimdi mesela bunu Twitch'e rapor edeceğim ben. Onun dışında ne yapabilirim bilmiyorum. High Check Global diye bir nick.
Evet, bu bir şeyleri promotlamak için de atıyorlar.
Siz ne yapardınız? Ne yapmak lazım?
Çok tehlikeli şu an durum.
Şeyleri promotlamak için de atıyorlar.
Ya bize de hani bulaştırmaya mı çalışıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum ama herkes atıyor bu adam dedi.
Çok tehlikeli şu an durum diyor.
Az önce Mito'ya da attı.
Reklamında o zaman herhalde. Ben öyle anladım şu an.
Bilmiyorum ki, belki de işte normal bir vatandaş mesela ama
Zaten link bırakmış. 3 yıldız çıkmış linki.
Evet abi, link bırakmış ve hesabı da yeni oluşturmuş.
Linki görünmüyor.
Yani.
Hesabı da yeniymiş.
Direkt banladı zaten chat'te.
Evet.
Banlamış bizimkiler. Direkt chatten.
yeniymiş hesabı.
Aha.
Evet.
Banlasınlar abi.
Evet, banlamışlar direkt.
Ya ortalığı kızıştırmaya çalışıyorlar işte.
Evet, olabilir ya. Maicon tepenin de tepesinde. Yeri çok iyi. Hemen altında futbolist var. Maicon belki onlara oynayabilir. Sesleri duyuyordur. Altta takım arkadaşlarının vereceği infoya göre belki de oynayacak. Futboliste doğru. Maicon'u bilmiyorlar galiba ya. Maicon oradan çıkartır yani iki tane kill. İkisini yakalaması lazım yerine göre.
Ezel Mini 14'üyle bir cross koydu oraya da ona peekleyen herhangi biri yok. 8x'li. Solkay'ın yeri.
Şimdi biz iki kişi kaldık diye çok adam vurma ihtimalimiz de biraz azalıyor bu ele özel, değil mi Alp?
Yani şu an bizim yapmamız gereken safe'te yatmak. Third party olmak. Fight'lara kill çıkartalım falan.
İkinciliğe kaç puan geliyor? 1'e 15.
Diren biliyor musun ikinciliğe kaç puan geldiğini?
Abi ikinciliğe bakıyorum hemen Alp.
Kaç saattir yayındayım?
Tamam kanka.
Valla 9 saat
Bu arada fight Ezel half HP
Kanka ikinciliğe
dakika olmuş.
kaldı.
12 puan geliyor.
İkinciliğe 12 puan geliyormuş. Ya biz ilk 5'te olalım da bir 8-10 puan alsak iyi ama bir yandan Barış'ın de takımının <laughs> elenmesi lazım bizim yukarı çıkabilmemiz için. Onlar da çünkü bayağı iyi oynuyorlar ve iyi puan kasıyor S2G. Bizim orada winnable'ımız yüksekken erken elenmemiz bir önceki map'te Eren geldi. O bizi biraz kötü etkiledi ya. Orada puan toplasaydık şu an durum daha farklı olurdu. Genel map'e baktığımız zaman biz ne yapıyoruz şu an? Kendi FF'i göremiyorum. SMB Circle'da WoW var, Beşiktaş var. Yukarıdan Getso daha yeni Circle'a girmiş. Wildcats San Martin'i lootluyor. Next Royal Gaming Power Grid tarafında. Alta bakıyorum S2G, yanında Fury. Diğer yanında Fenerbahçe, hemen West'e doğru Galatasaray var ve safe'i yukarı attı. En azından bize kapandı safe. Şimdi Wolf'i gördüm. Safe'te fakat dibimizde Wildcats var ve Ben Esports var. Zwolf orada tek mi? Takım arkadaşıyla beraber mi? Emin değilim. Ryut'la beraberse en azından biraz daha ihtimalimiz var. Tam da bu Power Grid'in sağ altında dağ var arkadaşlar. Sanırım biz o dağın altındaki evlerde bekliyoruz. Map kapanınca göreceğiz. Bir de doğru geliyor bu arada Knockout. 4 kişi birden. Zwolf. Ah, kaçırdık orayı. Bize doğru Knockout geliyor arabalarla. Sıkıp onları geri mi püskürteceğiz yoksa... Bakıyorum, evet, Knockout şu an içimize kadar girmiş. Root'la Zwolf sıkıyorlar mı şu an anlayamıyorum. Kailos'u görüyorum orada. Ustam bizim fight'ı bir göstersen. Ha, burada da fight var. Morteza.
Of. Morteza'ya da mermiler geldi.
Spray denemesi fakat hiç çıkartamadı. Bize kafa geldi. Ben onu merak ediyorum şu an. Görürsek seviniriz. Fakat burada da bir yandan Fury ile Beşiktaş'ın fight'ını görüyoruz. Pardon, Futbolist'in fight'ını görüyoruz.
Makroya bak diyor. Makro yok arkadaşlar ya. Bildiğim kadarıyla.
Mobil zaten ya.
Yani nasıl yapacak?
Nihat geldi Nihat'a doğru. Nihat geri çıktı. Canından %25 kaybetti orada. Frozen yukarıdan peek atacak. Getso Next Royal Gaming'e doğru şu an rushlıyorlar. Bayağı da iyi rushlıyorlar. 3 kişi var Next Royal Gaming'de. Ben onu anlamadım.
Diğer oyuncuları galiba dışarıda info almaya çalışıyor. Evet, Kudur. Motorla geliyor takım arkadaşlarının yanına doğru. Dışarıdan bir info alacaklar. Smoke'lar patlamış. Gexo galiba onları bırakacak. Öyle fight atmak istemedikleri için her an geri çekilebilirler. Ya da fake verip içeri girecekler. Evet, araba seslerini verip Z'ye basıp içeri girecekler gibi duruyor. Yakın bir info aldılar. Hemen altlarına bakacaklar. Araç altı çekliyor. Sprawn etrafında onlara doğru koşan var mı diye bakıyor. Herhangi birini göremedi.
Atarak sıkarsan evet sekme olasılığı azalıyor. Çok hızlı basınca da mini bile AR gibi sıkabiliyor yani. Full telefondan arkadaşlar.
Bu arada Getso. Kimi yakaladılar orada ya? Çok seri bir kill geldi. Kaçırdım. Kimi?
Fury ile kapışmışlardır.
Nexua'dan mı birini yakaladılar acaba?
Ne yapacaklar?
Ben kaçır yazmıyor da.
Şu map'i bir göstersin, bizim takımın yerini görmek istiyorum ben ya.
Yok şeyde Frozen uzaklara doğru bir 4x spray. Başarısız bir sprey oldu. Yo, Knockout bizi salmış galiba. Wolf'i görüyorum şu an. Belki Musti'yi yakalarlar fakat RP de bize doğru geliyor. Dibimizde durmuşlar ayrıca. O fight'i göremiyorum. S2G'den Siles'i izliyoruz. Fury ile galiba fight atacak. Getso. Fury'den bir knock aldı. Wolf!
Helal. Helal.
Evet. Neofam'ı yakaladık fakat bayağı sıkıntı durum. Wolf'ü görüyorum. Wolf abi Musti öne doğru rushlıyor.
İndir onu da.
Root tek başına etrafımızı sarmışlar.
İndir onu da.
Wolf kiti oturdu direkt yanıyor. Wolf'ü kaybedeceğiz. Wolf'ü kaybettik.
Yapma.
Root da düştü. FF sanırım elenen ilk takım olduk mu?
Wolf yaşıyor gözüküyor kanka şu anda.
Elenmedik mi? Yok, bir kişi kaybetmişiz. Wolf yaşıyor. Çok özür dilerim.
1v4 at be kanka.
Wolf yaşıyor. Yapmadığın şey değil. Hatırla.
Oğlum bütün evleri yakıyorlar tek tek.
Hatırla Erangel'i hatırla. 1v4 atmıştın. RP de buraya girdi. Şu an bu bizim işimize yarar.
Ne oluyor oğlum?
Zivol binada yatarsa RP ile knockout şu an fight atacak.
Killeri de çalması lazım Wolf'ün.
Yatsın. Yaşamak çok önemli şu an.
Of, işler değişti ya. Musti düştü bak direkt. RP gelince.
İşte 4 kişi olsaydık şurada çok iyiydi. 2 kişi olduğumuz için bulunduğumuz komp 4 kişilik bir komp. 2 kişi burayı tutamıyor ne yazık ki.
Kanka şurada 4 kişi olsak
Musti naklandı. Hatta çekilmiş kili, Selim'in kili çekilmiş S2G'den. Fury eğleniyor galiba. Evet, Fury eğlendi.
Wolf'ün öyle bir anda çıkması lazım ki kanka.
Zivolf'ün yeri çok iyi şu an. Bina içinde yatıyor. Kimin geldiğini bilmiyorlar büyük ihtimal isimler olmadığı için. Kairos geriye doğru çıkıyor. Kairos geriye doğru çıkarken naklandı. Süper knockout.
Oo.
Bir oyuncusunu daha kaybediyor. En azından Respect Esports'tan da birkaç kişi kaybetsek Zivolf orada bir şeyler başarabilir. Fakat Respect Esports kompu almış gibi. Oscar tek başına.
Wolf ölümüne bekliyor ya.
Oscar tek başına. Oscar'ın ses vermesi lazım ki Wolf bir tık rahat etsin. Çünkü sanırım ne bandajımız var ne kitimiz var ya da bilerek basmıyor. Ses vermemek için Oscar! Knockout elendi. Ve şu an sanırım Zivolf'un yeri bilinmiyor. Respect çeklemezse eğer Zivolf orada minimum 2 kill çıkartır ve rahatına bakar diye düşünüyorum. Zivolf'u şu an kimse bilmiyor. Respect Esports Zivolf'un farkında değil. Zivolf orada yaşayacak. Kimse, kimse çeklemeyecek. Ve yaşıyor. Zivolf yaşıyor. İnfosu yok.
İnanılmaz.
Başka bir takım geldiği için şu an infosu yoklar.
Oğlum sanki melek gibi gelip kurtardılar böyle oradan Wolf'u.
Evet. Kurtardılar. Zivolf'u kurtardılar. Tek başına yaşıyor şu an orada.
Third party. Dediğim olay bu.
Beast Beast. Aa.
Hamsi G.
Direkt yapıştırdılar.
Nakını aldı ve killini çekti. Beşiktaş da elendi. İstediğimiz bu çocuklar. Beşiktaş'ın elenmesi galiba bayağı işimize yarıyor. Valkes'in de elenmesi lazım.
Ben Tugay Gök'ün şeyi merak ediyorum sıralamasına.
Rebellion'dan bir 3x spray denemesi fakat başarılı olamıyor. Jetkill aşağı doğru indi. Fenerbahçe Esports'un oradan çıktığının farkında. Bir 4x spray, bir hit başaran, bir hit daha. <laughs> Bir hit daha ataydı.
Ah be.
İyiydi bak. Evet, Wolf'u bıraktılar bak şu an tek başına orada Reisül Vahşet. Gördüğüm kadarıyla yanında kimse yok. Dokunma. Aranan Recent'ı yakaladı fakat her an Jetgil'e yakalanabilir. Jetgil onu bıraktı. Safe'e doğru çıkacak arabasıyla.
Şimdi Zıvarş Baba gidiyor da kanka. Ne olacak ki?
Safe'e girecek yavaş yavaş.
Loot yapamayacak ama böyle bayağı bir loot lazım ona.
Aa, mezarlık oldu orası. Öldü galiba Zivolf.
Nasıl?
Elendik. Evet, elendik.
Nasıl öldük ya?
Olsun.
Gaza mı öldü ne?
Bilmiyorum. Yok. Biri vurdu onu. Görmedim. Galiba beklemişler.
Çıktım ya Diren. Ben de görmedim.
Gördüm şeyi. Öldüğünü gördüm.
Evet abi elendik.
Vurdular.
Ha, döndü bir ara biri ama RP'den.
Elendik.
Elendik. Son iki map diyeceğiz artık. Son iki map mi? Son map mi lan?
Son map kanka. Son map'te bir win almamız
Son map kanka, son map.
Son map değil mi?
lazım.
Son map'te kesin win şart oldu şu an.
Direkt S2G'ye kafa atmamız falan lazım. Hamsi G. Smoke için nakını çekmeye çalışıyor. WoW onu kaldırabilecek mi? Durum baya kötü. Falky gaza elenmiş bu arada. Onu görüyorum.
Şimdi Avrupa
Takım arkadaşını kaldırıyor. Archon güzel hasar yedi. Geri çıkıyor şu an. Kitini basacak. O kiti basarken Hamsici onu koruyacak yukarıdan. WoW takımı takım arkadaşını kaldırdı. Evet. Nakını çekemediler. Surreal'le WoW'un fight'ını izliyoruz. Büyük ihtimal geri çıkacaklar. Orası WoW için biraz daha avantajsız.
son bir maçımız var bu arada bundan sonra arkadaşlar.
Enjoy yukarıdan cross koyuyor. Surreal'den onu pikleyecek olan var mı diye Rebellion'ı yakaladı. Belki Rebellion'ı dener. Yo, yakın nade attı. Belki yakın gelirler diye. Archon! Güzel bir sprey fakat naklayamadı adamı. Enjoy yavaş yavaş öne doğru çıkıyor. Bir tane knock olduğunu biliyor. Enjoy öne doğru çıktı. Ona bakan birini arıyor. Hamsici'nin yeri güzel. Orada bir tık sıkıntı çekebilir. Rebellion dışarıdan tüm olayları izliyor. Kimseye sıkmıyor. Büyük ihtimal birkaç kill çıkartabilme ihtimali var oradan. Galatasaray'dan Clutch Geso Sexy'yi naklamış. Arabayla düşürmüş hatta. Geso Soprano gitti. Direkt killini çekti. Orayı kaçırdık. Loxy tek başına. Loxy de düştü, naklandı. Sexy de bitti ve Galatasaray Getso Esports'u şu an wipe'ladı. Toplamda 4 kill'i var. Sürel'in 7 kill'i var. S2G'nin 2 kill'i var. WoW'un 4 kill'i var ve Fenerbahçe'nin 1 kill'i var. Bir oyuncusu kalmış hayatta. Nextrar Gaming 4 kişi yaşıyor. Hiç kill'leri yok şu an. İlk fight'e giriyorlar. Hamsi son HP'yi düşürdü. S2G'nin Silas Froz'unu düşürdü. Hamsi'yi WoW'a vuruyor. Yekta S2G'ye vuruyor. Timber Kudar'a doğru bir nade. Silas naklı durumda.
Sevin Silas'ı kaldırmaya gidebilir ama yeri çok kötü. Kudur aşağı bir nade attı. Kite oturacak bir ihtimal. Timber'ın yeri güzel. Yakalarsa Sevin sağ taraftan çıkıyor. İnfoları var. Araba smoke'un içine girdi biliyor. Yekta'a doğru bir altı sprey tutturamadı. Geri çıktı. Bu arada arkadan onları darlayan Maykon var. Sevin hemen Z'ye basıp kit basıyor. Nihat'ı aldılar oradan. Smoke içinde duruyor Nihat. Frozen arka tarafa bakıyor. Araba dibi Nihat. Bir smoke attı. Kendine oyun alanı oluşturmaya çalışıyor. Smoke içi pick atabilirler. Bu arada Enjoy naklanmış. Archon tarafından Z'si Jetgil'i düşürmüş. Peki Kudur'u naklıyor. Archon Enjoy'u direkt bitirdi. Z'si Jetgil'i bitirdi. Nihat Timber'ı bitirdi. Ne oluyor? Clutch Solkay'ı naklamış. Kols Kudur'u bitirdi. Sevin naklandı. Çok güzel bir net. Nihat naklandı şu an. Yekta arka tarafta cross koyuyor. Silas yavaş yavaş Yekta'ya doğru gidebilir ya da arkada iki tane nak var. Nakları çekmeye çalışacak Nade ile. Atacak birazdan nade'ini. Silas Sevin'i en başta nakını kaldırıyor. Güzel bir nade denemesi Yekta fakat hasar almıyor kulübe içinde. Dışarıdan izliyor, bir nade attı. Smoke attı sanırım yakın oyun yapabilmek için. Evet, smoke'unu attı. S2G Silas arkadaşını kaldırdı şu an. Sevin kite oturacak. Surreal bu arada elendi. Sanırım WoW tarafından elendi. İçeri bir nade denemesi. Silas molly atacak ki smoke içi oyun yapamasın. Kulübenin sağına doğru attı molly'yi. Enerjisini basıyor. 12 bandaj, 4 kiti var. Canını rahat rahat fullleyebilir. Şu an Nextral Gaming'den sadece Yekta yaşıyor ve S2G puanı puan katıyor. 4 kill'i var. 3 kişi yaşıyorlar. Yekta'ya da alınca 5 kill olacak ve S2G bizim şu an bir önümüzde. S2G'nin bu kill'leri alması bizim pek işimize yaramıyor ne yazık ki. Bu arada Respect Esports içeri doğru pushluyor. Bir kill çıkardılar. Ben Esports'tan Snows yakalayacak mı acaba birini? Pick atmıyorlar. Snows da yakalandı ve ayrıca Valkes elenmiş.
Oy.
Sanırım Ben Esports da elenecek. Evet, Ben Esports da elendi. Sevian İçeri girdi. Fenerbahçe'yi mi eledi? Evet, Fenerbahçe'nin son oyuncusunu elendi. Next Royal Gaming elendi. Yekta yakalanmış bu arada. Toplamda 6 takım yaşıyor.
Oy.
5 takıma düştü. Ne oluyor? Çok güzel bir nade ama kill çıkmıyor oradan. SMB'den Ripe bir molly geldi. Nakları büyük ihtimal Kör Cerrah kaldıramayacak onları. Takım arkadaşları satmak zorundalar ve 2 kişiye düşecekler SMB takımı.
5 takım 14 oyuncu Alp.
Silas.
Ejderha 18. ay. Ay demiş, eyvallah.
Şu an S2G Silas izliyoruz. Onu da yakalarlarsa biraz işimize gelir. Sanırım tek bir oyuncu kaldı S2G'den. Hadi be SMB, yaparsınız şovunuzu.
3 kill'i var Silas'ın tek başına.
Sen harcanıyor spiker olman lazım vallahi şu an diyor.
Eyvallah. Körcera. Silas'ın orada olduğunu biliyor. Smoke attı kendine oyun alanı yaratabilmek için. Kar 98 var sanırım.
Çatışma başladı orada.
Cerrah Sevin'i bitirmiş. Silas tek başına.
Galatasaray'a.
WoW bu arada eğlendi. S2G Silas büyük ihtimal sıralama oynayacak fakat yavaş yavaş içeride girmeye çalışıyor. Yakalanma ihtimali yüksek. Galatasaray bu arada oraya doğru girmiş. Toplamda 10 kill'leri var Galatasaray'ın ve 1600 hasarı var. Galatasaray Silas'ı her an yakalayabilir. Kör Cerrah sollu sollu açılarak Silas'ı yakalamaya çalışacak. Yani Silas ne kadar ölse de şu an ilk dörtteler ve 5 kill'i var S2G'nin. Bu da demek ki FF'in işi çok zor. Son map bizim her şeyimiz. FF or FF olacak direkt. Yani 10 kill'li 15 kill'li bir win alamazsak bizim durum nanay oluyor.
Evet. Nanay.
Direkt FF or FF yani. Çok iyiydik oysa ki ya ilk gün.
Çok iyiydik be abi. Win alıyorduk direkt ya.
Bugün çok çok andaki durumlar yakalandı.
O maçların hepsini sunamadım arkadaşlar.
Catch! Lost'un spreyiyle, M4 spreyiyle Catch naklandı fakat bina içinde takım arkadaşı onu rahat rahat kaldırır. Silas hala tek başına dev, lan tek kişilik dev kadro gibi. Galatasaray'dan bina kaldı şu an. Bir nak daha mı alıyor?
Ay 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 ay.
Bir nak daha aldı. Silas! Tek başına Galatasaray wipe mı? Bir nak daha aldı. Neler yapıyorsunuz?
Peki vur onu.
Nakını çekti.
Oy!
Ve son anda eğleniyor S2G'den Silas. Tebrik ediyorum. Tek başına orada çok iyi oyun çıkardı. Galatasaray da eğlendi bu arada. Tek başına orada 4 tane kill çıkardı.
Maşallah.
Ya da 3 tane kill çıkardı. Helal olsun Silas. Helal olsun. Çok iyi oynadı. Elinden gelen her şeyi yaptı yani. Çünkü bir yandan SMB bir tarafta, Galatasaray bir tarafta, ortada tek başına yılansın yani, anladın mı? Onun orada ölmesi lazım.
Çok
Tek başına pat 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 vura vura herkes indirdi.
Galatasaray bir değişik oynadı orada ya kanka.
Tek tek adamı piklediler. Büyük ihtimal yılanı bilmiyorlardı. Yılanı bilmedikleri için okey bir tane nak verdin baba. E diğer 3 oyuncu baksana oraya, at smoke'larını oyna adamı işte. Bir yandan SMB onları darlıyor. Bir yandan Silas onları darlıyor. Ya biraz cacık oynadılar orada.
Bak bak smoke.
Ya infoya sahip değiller. Tabii ki bizim gördüğümüz gibi görmüyorlar ama.
Tek bir oyuncuları bir takıma bedel gibi oldu orada yani.
Evet. Evet. Barışçı'nın takımı çok güzel oynadı. Silas. S2G. SMB'yi izliyoruz bu arada.
Dikkat dağıtma smoke'ların bunlar.
Catch Save Metron. Hı? Yol yapıyorlar. Hem smoke sağından solundan piklemek için hem de koşabilmek için.
Trap.
Aslında pik smoke'ları bunlar. Hani sağdan soldan kimse sıkmasın. Sağından soluna vurayım. Çünkü iki takım kaldığını galiba şu an bunlar bilmiyor. 8 Eli var ya.
Evet.
İkisi de dörder yaşıyorlar. Yılan var mı yok mu farkında değiller.
Oyun içi gözüküyordur ya.
RP'nin 6 kili var. SMB'nin 5 kili var.
Oyun içi gözüküyor takım sayısı oğlum.
Hı?
Takım sayısı gözüküyor oyun içi.
Nasıl?
4'e 4 kaldıklarını biliyorlar ya. Ben iki takım
Takım oyun içi göremezler onları bence. Biz görüyoruz onu. Oyun içi görünmemesi lazım ya.
ben bilmiyorum.
Yılan varsa falan belli olmaması lazım ya onun. Oyun içi takım sayısı yazmaz bence. Bize özel yazıyordur o.
Gerçi arayüzü iyi oyun gibi yapmışlar da.
Yok.
Doğru doğru. Gözükmüyor.
Çünkü ona göre oynarlar ya o zaman. O infoyu vermezler diye düşünüyorum. Forza dışarıda yakalandı. Kilidi hemen çekilecek büyük ihtimal. Yo, çekti mi?
Çekti herhalde ya kanka. Bayağı sırtına yedi o. 600 hasar limitini geçmiş Kör Cerrah'ta bu arada.
Çekmiş. Çekmiş. Trap'i de yakalamaya çalışacak Körcer arabanın dibinde çok güzel oynuyor. SM'nin yeri çok iyi. Sanırım Circle da onlara doğru olduğu için Rap'in yavaş yavaş oraya gelmesi lazım. Güzel bir nade. Half HP kaldı Trap. Seri kit oturacak. Sağdan bu arada Cenk oyun yapmaya çalışıyor. Smoke'un attı. Smoke arkası pikleyecek. Ama M249'lar falan olduğu için çok zor. Yavaş yavaş Z'li oynuyor.
Kanka ne bombalarlar bunları var ya.
Bu oyunu SMB alır gibi duruyor şu an. Evet.
Evet.
SMB alacak gibi geliyor bana şu an. Çünkü bak çok Catch'in yeri çok iyi mesela.
Trap'in işi çok zor.
Birazdan smoke bitince Catch yakalayacak onu. Catch. Aa! Trap'ten Catch'e bir nade geldi. Var mı hasar? Göremiyorum.
Bir kere daha kapanacak. Of.
Semitron, Catch, Sevian, Kör Cerrah, smoke içi denemeler. Bir tane daha knock almışlar sanırım. Catch işte dediğim gibi şimdi çıktı. Cenk'i düşürdü oradan. Arkada Trap var. Trap smoke içinde duruyor. Ve bu fight'ı SMB rahat bir şekilde kazanıyor. Tebrik ediyoruz. Çok iyi konuşlandılar. Ayrıca